Küresel ısınma giderek daha fazla kendini hissettirirken Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı İklim Değişikliği Başkanlığı iklim değişikliğiyle mücadelede yeni tedbirler almaya hazırlanıyor. Başkanlık tarafından hazırlanan ve 5 yıllık hedefleri içeren stratejik plana göre iklim değişikliği stratejileri hazırlanarak izleme mekanizması oluşturulacak ve eylemler takip edilecek. Ayrıca sanayi tesislerinden kaynaklı sera gazı emisyonları izlenecek. <clears throat> Ozon tabakasını incelten maddelerin ithalatı ve kullanımı kademeli olarak sonlandırılacak. Bu çerçevede ozon tabakasını incelten maddelerin ithalatı 2025 yılı itibariyle yasaklanacak.
Buyurun efendim. Çok güzel bir şey bu ya. Doğayı, tabiatı, çevremizi, dediğiniz gibi şeyi de ozon tabakasını da korumamız lazım.
Evet.
Dünyayı kendimize cehennem yapmamamız lazım. Cehenneme çevirmememiz lazım. Ya o <laughs> buzullar nasıl eriyor, o kütleler nasıl kopuyor? İnsan korkuyor hakikaten. Kuraklık bir taraftan. Yağışlar çok enteresan. Seller, felaketler. Nano diyoruz ya, efendim, nanoda yaşıyoruz. Öyle bir mevsimde yaşıyoruz. Bir anda efendim bir 15 dakika, 10 dakika içerisinde yağışlar bir şehri yutabiliyor. Ya da efendim araçlar, insanlar adım atamayabiliyor. Bilhassa altyapısı böyle şey olmayan şehirlerimizde hakikaten bu seller çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Biraz önce zaten bir kasabamızdan da bahsettik.
Evet.
El Niño'yu yaşıyoruz ya.
Borçka'yı diyorsunuz.
Evet, El Niño'yu yaşıyoruz. Bütün bunlar ozon tabakası ile ilgili ama öncelikle sanayi ülkeleri, sanayileşmiş toplumlar biraz elini taşın altına koyacaklar. Kaideye, kurallara bir şey yapacaklar, uyması lazım.
Uyacak.
Türkiye'de de dediğiniz gibi yani 2025'ten itibaren bazı ithal ürünlerin yasak edilmesi de gündeme gelebilir ya da yasaklanır. Vallahi çok güzel.
Hı hı. Evet.
Yani doğadan, çevreden, tabiattan yana alınan her türlü karar bizim geleceğimiz için çok önemli.
Evet.
Evet.